Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartlı, diğeri ise yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski bir site olacak. Yeni sitemiz yatırım şartsız deneme bonusu veren sitemiz dostlarım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi kırk yedi. Bu sitemiz yatırım şartsız olarak iki yüz elli free bet ya da altı yüz altmış altı free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri geçerseniz Pragmatic Play sağlayıcısına ait Santas, Xmas, Rush slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Buradan gelen kazançları Pragmatic Play sağlayıcısının slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Pragmatic dışında bir oyun oynayamıyormuşsunuz dostlarım. Free bet'i seçerseniz çevriminizi tamamlayabilmeniz için minimum üçlü kombine kuponlarda her karşılaşmanın oranı da minimum bir yetmiş ve üzeri olacak şekilde bahis alınması gerekiyormuş. Canlı bahis veya maç öncesi bahis olarak alabiliyormuşsunuz. Free bet kazancınız hesabınıza yansıdıktan sonra sadece spor alanında bahis yapabiliyorsunuz. Ayrıca çekim yapana kadar free bet çevrimine uygun bir şekilde bahis almanız lazım. Yani üç maç ve her birinin de oranı minimum bir yetmiş ve üzeri olacak şekilde devam etmeniz lazım. Spor ya da slot bonusu ile iki bin T L bakiye yaparsanız iki yüz, beş bin T L bakiye yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu profilinizdeki bonus talep menüsünden ya da deneme bonusu görseline tıklayıp altında yer alan bonus talep linkinden alabiliyorsunuz. Birinci sitenin adı Casino Royce. Gördüğünüz gibi yeni bir site. Rica ederim yeni siteler görmek istiyorsanız beğenilerle destek olun. Siz beğeneceksiniz ki ben de daha fazla yeni site bulmak için çabalayayım dostlarım. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yüz free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Eğer free spin alırsanız Sweet Bonanza da geçerli. Spin değeri de bir T L. Free bet alırsanız minimum ikili kombine kuponlarda her bir oranın da bir altmış ve üzeri olacak şekilde oynanması gerekiyormuş. Belirtmiş olduğum şartlarda bahis almanız durumunda free bet seçeneği de aktif olarak çıkıyormuş dostlarım. Free bet'i yalnızca futbol ve basketbol alanında kullanabiliyormuşsunuz. Dostlarım, free spin alırsanız beş yüz T L yapıp yüz T L yatırım yapıp bir katı çevrimini yaptıktan sonra iki yüz T L çekebiliyormuşsunuz. Ancak free bet alırsanız iki bin beş yüz T L yapıp yüz T L yatırım yapıp bir katı çevirdikten sonra beş yüz T L çekebiliyormuşsunuz. İki bonusun çekim limitleri farklı. Ona göre hangisi sizin için daha uygunsa onu alırsınız. Deneme bonusunu canlı yardımdan almanız gerekiyor. Sitenin adı Amarabet. Güncel giriş adresi de altı yüz altı. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.